Evet. Evet, iyi akşamlar diliyorum. Bugün yine yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Şu anda gördüğünüz gibi yaptığımız sirkenin geri dolumunu yapıyorum. Bu leğende süzmüş olduğumuz elma sirkesi mevcut. Bunu e, bu hortumla, akvaryum hortumuyla tekrar mayalandığı e, bidona geri dolduruyorum. Burada da elmalar var. Elmaları peynir kalıbının içine koydum. Burada bir baskı plakası var. Üstüne de ağırlıklar var. Spor yapıyorum ben bunlarla. <laughs> Bunları yaparak elmaları iyice sirkesini şimdi elle bayağı sıktırdım tülbentin içinde ama bir de böyle yaptım. Yavaş yavaş süzülsün. Gerek iyice posası kalsın. Kuru posaları da toprağa karıştıracağım. Burada böyle dolumumuza devam ettikten sonra sonra artık dinlenmeye alabiliriz. Burada da sifonla normalde çektiğim bir şey var. Hiç tortusu olmayan pırıl pırıl bir sirke. Aynı sirke bu. Posası yok. Bu da daha önce aldığım, satın aldığım bir elma sirkesi şişesinin içine koydum. Tam oturdu yani. Apple cider vinegar oldu. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi akşamlar.